Evet değerli gençler. Şöyle bir sorumuz var. Fx eşittir mutlak değer x kare eksi 2 demeyelim de şuna mesela eksi 4 diyelim. Daha böyle tam bir değer çıksın. Fonksiyonun kaç tane ekstremum noktası vardır şeklinde sorulan bir soruya. Şimdi normal şartlar altında bunu bir polinom gibi kabul edersek, yani x kare eksi 4 gibi ne yapalım, kabul edelim. O zaman değerli gençler bunun grafiğini şu şekilde çizeriz. Bunun grafiği şöyle yani siz x kare eksi 4'ü sıfıra eşitlediğinizde x buradan artı eksi kim çıkar? 2. Dolayısıyla x ekseninin kestiği noktalardan biri eksi 2. Diğeri de kimdir? Artı 2. Şöyle bir ne olacak? Grafik elde etmiş olacağız. Peki bunun grafiği bu şekilde elde edilince ama bizden mutlak değerini istiyor. Mutlak değer deyince ne yapıyorduk gençler? Hemen grafiğimizi şöyle yine eksi 2'ye kadar geliyorduk. Ve şu şekilde x eksenin üst kısmına çıkıyorduk ve tekrar devam ediyorduk. Aslında bu bizim için kimdi? Kimin grafiği? Fx eşittir mutlak değer x kare eksi 4'ün grafiği. O zaman buradaki ekstremum noktaları, bakın buradaki ekstremum noktaları fonksiyonun kırıldığı noktalar. Bakın burası 1, burası 2, burası da 2, 3. Yani 3 tane ekstremum noktası vardır denilir. Kolay gelsin hepinize.